Merhaba hocam.
Merhaba.
Değerli izleyicilerimiz, şu anda Milli Eğitim Müdürümüz Osman Nuri Gülay ile beraberiz. Yeni ayakta yakaladık, hiç oturmuyor. En son Türkiye Kalite Ödülünü aldınız.
Evet.
Bununla ilgili bize ne anlatırsınız hocam?
Evet, biliyorsunuz e, Antalya eğitimde oldukça başarılı bir kent. Antalya eğitimine destek veren ve Antalya'da yaşayan herkese teşekkür ediyorum. Bunu öncelikle söylemem gerekiyor. Özellikle de kıymetli, değerli hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Onlar devletimize bu desteği vermeseydi, bu altyapıyı sağlamasalardı bu başarıları göstermek mümkün değildi. Onlar bize güvendiler. Onların güvencini boşa çıkarmadık. İlimizde okul öncesi eğitimine geldiğimiz günden beri çok önem veriyoruz biliyorsunuz. Çünkü okul öncesi eğitimi olmazsa olmazımız. O beş yaşında o çocuklarımıza milli manevi duygularını verdiğimizde Antalya eğitiminin iyi insan yetiştirmede, akademik başarıda oldukça başarılı bir kent olacağını hesabını daha önceden yapmıştık. Bu anlamda gerçekten değil Türkiye'ye, dünyaya örnek gösterilecek okul öncesi eğitimi kurumlarımız var. Sabiha Gökçen Anaokulumuz, müdüremiz ve tüm ekibi, öğretmeni, müdür yardımcıları, çalışan personeli, velileri, okul aile birliği, öğrencileriyle birlikte komple bir çalışma yaptılar. Uzun yıllardır emek verdiler ve bu emeklerini Kalder'in düzenlemiş olduğu sürekli toplam kalitede ödülle de başarılarını taçlandırdılar. Ödül törenine ben de katıldım ve Antalya Milli Eğitim Müdürü olarak eşimle birlikte e, gurur duyduk. Biz dört yüz elli bin öğrencimize, öğretmenlerimizle birlikte ne yapsak azdır. Çünkü ben şuna inanıyorum, İnsanlar doğar, büyür, ölür. Doğumla ölüm arasında yaşadığı topraklara ne kadar katkı korsanız o kadar Allah'a karşı, bu topraklara karşı bir nebze de olsa borcunuzu ödemiş olursunuz diye düşünüyorum. Bu anlamda ben tekrar Sabiha Gökçen Anaokulumuzun müdürüne, öğretmenlerine de bu anlamda teşekkür etmek istiyorum.
Hocam, benim yaptığım araştırmaya göre şu anda Antalya'da en uzun Milli Eğitim Müdürlerinden birisiniz. dokuz yılı geçti herhalde.
Evet.
Ee, Vali Alaaddin Yüksel'den sonra Türkiye genelinde de herhalde, değil mi hocam?
Evet.
Ve birçok e, başarıya imza attınız. Bu dokuz yıl içinde hocam kaç tane okul yaptınız?
Şimdi evet, ben dokuz yıl üç aydır Antalya Milli Eğitim Müdürüyüm. Antalya'ya bir kere hizmet etmekten son derece mutlu ve memnunum. Bir başından bir başına altı yüz kırk sekiz kilometre sahil bandı var. Ne kadar hizmet etseniz azdır. Ve her yaptığınız hizmet de ileriki yıllarda sonuçlarını çok güzel bir şekilde size sunuyor ve sizi mutlu ediyor.
Antalya gerçekten Türkiye'nin turizm başkenti, dünyanın gözbebeği bir şehir. Buradaki insanların ulusal ve uluslararası değerlere sahip olarak yetişmesi, dünyayı bilen bir insan olarak yetişmesi, gelecekte Türkiye'mizin, ülkemizin çok daha dünya literatüründe güçlü bir ülke olmasını sağlayacak diye düşünüyorum. Onun için değerli Antalyalılarla ne kadar emek versek Antalya azdır. Bir kere benim emeğim helal hoş olsun. Ben hizmet ettikçe arkadaşlarımla birlikte bunları yaptıkça, bir ekip çalışması sergiledikçe e, akşam yatağa yattığımda şöyle bir düşündüğümde acaba yapmak istediğim ne var diye kafama ne takıldıysa gelip rahatlıkla uyguladığım ve sonuçlarını gördüğüm bir şehir. Biz biliyorsunuz dokuz yıl evvel müthiş bir fiziki yapılanmada sorunlarımız vardı. Derslik başına elli altmış öğrenci düşüyor, okullarımız eskimiş. İşte basında bol miktarda hep örnek veriyorum. Güzelova İlköğretim Okulu suların içerisinde bu aylarda yağmur yağmış. dört beş ayrı binadan sular basmış. Bir metre su olmuş. Öğretmenlerimiz, çocuklarımız teneffüse çıkamıyor. Bir binadan diğerine gidemiyor. Yıpranmış binalar ve eğitimde hakikaten bunlar sorun olarak başarıyı etkileyen nedenler olarak da karşımıza çıktı. Biz bunu tespit ettiğimizde müdür odalarımızı küçük odalara taşıdık. Müdür yardımcısı odalarımızı birleştirdik ve Antalya'da iki yüz kırk sekiz derslik oluşmuştu böyle, hiç unutmuyorum. Biz bunu öğrencilerimiz e, öğrenci başına daha az derslik düşsün, daha iyi eğitim ortamlarına kavuşsun, öğretmenlerimiz daha az öğrenciye zamanını harcasın, daha çok bilgi aktarsın diye bir model olarak uygulamıştık. Tabii e, bunu duyan hayırseverlerimiz basından, yayından biz burada para kazanıyoruz. Bu topraklara bizim borcumuz var. Antalya'da bakın okul ihtiyacı varmış düşüncesiyle akın akın müdürlüğümüze müracaat ettiler. Onlara minnet duyuyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Eğer onlar bu katkıyı sağlamasaydı biz bugün bu başarılı noktaya gelmemiz mümkün değildi. Ve onların katkısıyla, devletimizin de desteğiyle iki yüz dört yüz kırk sekiz okul ve yedi bin üzerinde derslik yaptık. Yani yüzdeye vurduğunuzda son on yılda kullandığımız dersliğin yüzde seksen dördü son on yılda yapılmıştır Antalya. Bu çok büyük bir rakam. Tabii bunu yaptıktan sonra öğretmenlerimize çalışmak düştü. Ben yirmi altı bin beş yüz öğretmenime buradan teşekkür ediyorum. Onlara minnet duyuyorum.
dört yüz elli bin evladımızı sınıfta, okulda onlara teslim ediyoruz. Sabahleyin servisle çocuğu evden alıyoruz, okula geliyor. Akşam yine servisle veya yürüyerek evine teslim ediyoruz. İşte yirmi altı bin beş yüz öğretmenimizin, yani hepimizin omzunda o çocuk evinden çıkıp okuldan evine dönünceye kadar müthiş bir sorumluluk duygusu. Evine göndermekle de kalmıyor. Hakeza evlerinde de o çocuklarımızı ziyaret ediyoruz. Öğretmenlerimizle birlikte ailenin sorunlarına kadar dinliyoruz. Tabii bunları üst üste koyduğunuzda özellikle kızlarımızın okuması çok önemliydi. İşte öğrenci pansiyonları, sosyal sportif faaliyetler için kapalı spor salonları, her öğrencimizin kendi arzuladığı ortaöğretim kurumunda okuyabilecek türden okulların doğuda, batıda, merkezde, kuzeyde yaygınlaştırılması ve çocuklarımızın okula rahat erişebilirliğini sağlamak bugün Antalya'yı eğitimde hakikaten marka bir kent haline getirdi. Ben Antalya'da görev yapan öğretmenlerimle ne kadar gurur duysam benim için azdır.
Hocam çok teşekkür ederim. Yarın Öğretmenler Günü. Öğretmenlerimizle ilgili ne düşünüyorsunuz, ne söylersiniz?
Evet, şimdi e, öğretmenlik gerçekten kutsal bir meslek. Özlük haklarını, maaşlarını ben bir tarafa bırakıyorum. Ha, buna da şükretmek lazım. Ülkemizin genel imkanları bu. Bugün atanamayan öğretmenlerimizi düşündüğümüzde, devletten iş bulamayan insanlarımızı düşündüğünde yine biz şanslı insanlarız. En azından öğretmenlik gibi kutsal bir mesleğe, mesleğe mensuplarıyız ve Allah'ın en ulvi yaradığı olan insana, çocuğa hizmet ediyoruz. Bu parayla pulla ölçülecek bir şey değil. Eğer biz parayla pulla bunları ölçmüş olsaydık, benim sabahleyin mesaime sekizde gelip beşte evime gitmek gerekirdi. Ama şu çatının altında çalışan hiçbir arkadaşım inanın beşte evine gidemiyor. Biz sabahlara kadar bu gördüğünüz toplantı odalarında çok çalıştık öğretmenlerimizle birlikte. Onun için çok kutsal bir mesleği sürdürüyoruz. Antalya'da gerçekten çok başarılı öğretmenlerimiz var. Biz dört yüz elli bin öğrencimizi sınıfta onlara emanet ediyoruz. Onlarla baş başa. Onlar ne verirse o çıkıyor. İşte burada benim öğretmenlerimden ricam, okulun içi, sınıfı, görevimiz eğitim öğretim. Bizim siyaset gibi bir görevimiz yok.
Hiçbir kanunumuz, hiçbir yönetmenliğimiz bize böyle bir iş yüklememiş. Biz çocuklarımızın annesiyle babasıyla beraber olacağız. Çocuklarımızın evinde olacağız. Sınıfında olacağız. Okulunda olacağız. Cumartesi, pazar bahçelerimiz açık. Onlarla beraber zamanımızı geçireceğiz. Bunları sağladığımız müddetçe, bu görevlerimizi yerine getirdiğimiz müddetçe okuyan bir nesil, milli ve manevi değerlerine sahip bir gençlik, liderini, vatanını, bayrağını seven bir gençlik yetiştirdiğimiz müddetçe bunun yansımasının ileriki yıllarda hem Türkiye'de hem dünyada yansımalarının çok büyük olacağını biliyoruz. Eğer bir yerde bir güzellik varsa bu mutlaka öğretmenlerle olur. Eğer eğitim yoksa, öğretmen yoksa orada bir güzellik bekleme. Kalkınan toplumları irdelediğinizde mutlaka eğitim öğretimin, sağlıklı eğitim öğretim ortamlarının olduğunu görüyorsunuz. İşte Türkiye Allah'a çok şükür bu şansı yakalamıştır. Projeleriyle, fiziki yapılanmalarıyla Antalya'da özellikle akıllı tahtalar, çocuklarımıza dağıtılan ücretsiz dizüstü bilgisayarlar, teknolojinin eğitime girmesi, ders kitaplarının ücretsiz tüm öğrencilerimize verilmesi, her yıl yenilenmesi gibi birçok yenilikler ülkemizi dünya ülkeleri arasında eğitimden geçer demiştik biraz evvel, güzellik belli bir konuma getirmiştir. Burada öğretmenlerimizin katkısı çok büyük. Ben her zaman şunu söylüyorum, hiçbir öğretmen benim emrimde değil. Bu ilin Milli Eğitim Müdürü olarak ben öğretmenlerimin emrindeyim. Kapım öğretmenlerime, öğrencilerime sonuna kadar açık. Onların derdiyle yatıyoruz, onların mutluluğuyla kalkıyoruz. Onun için ben buradan sevgili öğretmenlerime Antalya'da bu güzelliği, bu eğitimdeki başarıyı, kaliteyi hep birlikte yaşadığımız için onlara binlerce kez teşekkür ediyorum. Günlerini canı yürekten kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin yanaklarından öpüyorum. Her yıl aramıza beş yüz, dört yüz, altı yüz yeni öğretmenimiz katılıyor. Onlar bizim kardeşlerimiz. Hep onların iyi bir meslek sahibi olduğunu, Antalya'ya atanmakla çok şanslı olduklarını ve nasıl bir görev yapacaklarını, nasıl heyecan duyduklarını onlarla birlikte de biz yaşıyoruz. Tabii şehit olan öğretmenlerimiz var, rahmetli olan öğretmenlerimiz var. Onlara da bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyorum. Yarın coşkuyla yirmi altı bin beş yüz öğretmenimizle on dokuz ilçede törenlerle Öğretmenler Günümüzü kutlayacağız. Ee, bir kez daha öğretmen olmanın gururunu ve mutluluğunu onlarla birlikte yaşayacağız. Bu vesileyle tekrar onların günlerini kutluyorum.
Hocam çok güzel okullar, derslikler yaptım dediniz. Evet, on yılda çok güzel şeyler başardınız Antalya'da.
Peki öğretmenler için herhangi bir proje, yeni bir şey? Çünkü öğretmenlerin eskiden bir işte deniz kenarında bir şeyleri vardı, kafeleri vardı. Eski öğretmen evimiz keza gene öyle. Yeni öğretmen evimiz gene öyle. Herhangi bir değişiklik veya da büyütme, bu gibi bir projeleriniz oldu mu?
Şimdi evet, şimdi şimdi şöyle biliyorsunuz e, biz birçok ilçemize Kumluca dahil, Kaş dahil turizm meslek liseleri açtık. Bunların uygulama otelleri var. Bunların her biri öğretmenlerimize çok ucuz imkanlarla tatil ortamı sağlıyor. Turizm Eğitim Merkezimiz e, Bölge İdare Mahkemesi kullanıyordu. Burayı boşalttık. Tamamen yeniden revize ettik. Öğretmenlerimizin nişanları, düğünleri, geceleri, gündüzleri, yemekleri oralarda sürdürülüyor. Tüm Milli Eğitim Bakanlığı olarak hizmet içi eğitim merkezlerimizi devletin verdiği fiyatlarla beş yıldızlı otellerde yapıyoruz. Antalya biliyorsun bu konuda da çok şanslı bir şehir ve turizmcilerimizden de özellikle çok büyük destek görüyoruz. Geçen sene biliyorsunuz Büyükşehir Belediye Başkanımız, buradan kendisine teşekkür ediyorum. Tüm okullarımızda iki bin beş yüzden fazla başarılı okul birincisi, ikincisi, üçüncüsü öğrencilerimize annelerle babalarıyla birlikte sömestr tatilinde üçer dörder gün ücretsiz tatil yaptırdı. Yani öğretmenlerimizin dinlenmesinde, tatillerinde herhangi bir sorunumuz yok. Bugün e, Işıklar Öğretmen Evi Türkiye'de isim yapmış bir öğretmen evi. Biliyorsunuz çok sıkıntılı bir durumu vardı. Sayın Valilerimizin de desteğiyle e, orayı kapsamlı bir onarım aldık. İnşallah e, Mart'ın ortaları gibi tamamlanacak. Orayı öğretmenlerimize bir kültür merkezi yapacağız. Yani gelecek, Türkiye'deki öğretmenlerle buluşacak, döner çıkaracağız, dönerini yiyecek. Alt katta okuma salonları oluşturacağız. Üst katta konferans salonları ve öğretmenlerimize güncel konularda bilgiler vereceğiz. Hatta güncel vizyondaki filmlere kadar o toplantı salonlarında göstereceğiz. Sağlıkla ilgili, eğitimle ilgili hem onların engin tecrübelerinden yararlanacağız, hem onları orada e, meşgul edecek değişik etkinlikler yapacağız. Yani mesela bir öğretmenimiz yeteneği var, güzel resim yapıyor, getirip orada sergileyebilecek. Veya müzik kabiliyeti var, bir dinleti hazırlamış, gelip orada o dinletisini anlatabilecek. Kitap imzalama sözleş, söyleşi günleri yapacağız. Veya öğretmen yazarlarımız gelecek, orada kitaplarını tanıtacak, anlatacak gibi böyle etkinlikler oluşacağı bir ortamın da hazırlığı içerisindeyiz. Yani Gazipaşa'dan Kaş'a kadar öğretmenlerimizin kalabileceği, çok ucuz tatil yapabileceği ortamlarda hazır. Benim tüm arkadaşlarıma, bu kurumun başındaki yöneticilerime şu talimatı olmuştur.
Bir öğretmenimiz geldiğinde gerek öğretmen evinde gerek uygulama otelinde kesinlikle geri döndürülmeyecek. Mutlaka o öğretmenimiz orada misafir edilecek talimatım olmuştur. Allah'a çok şükür buradan da arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hiçbir öğretmen arkadaşım da Antalya'da bir öğretmen evinde, bir uygulama otelinde kalmak istediğinde de geri dönmemiştir. Ayrıca biliyorsunuz kale içerisinde olgunlaşma enstitüsü yine öğretmenlerimizin özellikle gidip kendi kültürlerini, kendi değerlerini geliştirebileceği, sergileyebileceği de bir ortam olmuştur.
Hocam çok teşekkür ederim. Bu arada sizin ve öğretmenlerinizin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.